Merhaba arkadaşlar, ben Buğra ve bugün kanlı ama müthiş bir oyun oynuyoruz. Mutlu Tekerler. Evet, Mutlu Tekerler'le karşınızda bulunmaktayım. Herhalde bu kanalın ilk oyun serisi oluyor. Aslında bir seri vardı, onu sildim kötü diye. Şimdi başlayalım. Fazla da uzatmadan. Browse Levels diyoruz. Buradan rating diyoruz. Evet. Evet, bakalım bakalım bakalım. Spec Escape. Ha, facecam'li bu arada video, farkındaysanız, evet. Güzel. Matrix 1. Arkadaşlar şu klavyemi çekeyim. Evet. Şimdi Matrix Play diyoruz. Oy, au. Tekrar. Gerçi yenilmedik bu tür. Oh. Ah be Matrix. Dostum çok. Bu da değil. Tekrar. Max adamım, kurtuldum. Bu arada arkadaşlar, kardeşlerim, beni takip eden 21 kişiye teşekkür ederim. Buradan 21 kişi olmuşuz. Dost olmuşuz 21. İnşallah kat kat artacağım. Artacağız. Bakalım. Bakalım bu sefer zenci olduk. Bir dakika. Oyunun sesi açık mı? Bir dakika. Karıştırıcıdan. Neyse oyunun sesi yok. Şimdi şöyle gelelim. Buradan pre hadi tamam. Ha, kazanmışız. Gene kazandık. Oo.
Bu sefer ölmeden yapacağım. Oh yeah. Tamamdır. Exit to menu. Mini games 2. Play now. <clears throat> Nasıl tutuyorduk onları? Ah, kolum uzanmıyor. Ah, lanet olsun dostum. Kolum ulaşmıyor. <laughs> Keşke. Aha dur lan, ulaştı. Ah. Dostum. Tövbe. Heh, oldu. Ha, anladım. Şöyle bir şey yapsam. Biraz katlayan. Dur bir dakika. Oo! Tıs, tıs, tıs. <laughs> Ama amacımız o değildi. Tekrar aldık aynen. Of. Salla salla. Heh, gördüm. Kafamıza düşüyor. Aa! Lanet. <laughs> Heh. Hop. Buraya bırakalım. Ya şimdi kolumuzun yetişmediği yere niye bırakıyoruz? Bir dakika. Tekrar yeni bir level'a geçelim. Rope Swing 6. Buradan Z ile mi çıkıyorduk? Alaeddin'i. Of. Fail. Allah ayağım. Dın Spider-Man. Spider. Allah. Tekrar alıyorum. Allah bunu. Ayağı acıdı lan. Ya ayağım sıkışıyor. Tekrar. Evet, bu sefer oluyor. Spider-Man. Tekrar alıyoruz.
Allah. Dur. İntihar ediyor. Aha. Spider-Man. Spider-Man. Allah dur bismillah. Allah gidiyoruz. Ah! Bıraktım. Allah intihar ediyor. Ah. Hop. Ya Allah'ım ya. Buradan bıraktığımız gibi şöyle hop bırak. Ya bu sefer kollar geliyor, uğraşmadı. Şimdi de şuradan. Evet. Spider-Man. Spider-Can. Lost the way. Spider-Man. Bu ne ya? Burada aha lan bismillah. Ölüyorum dedikleri zaman Happy Wheels'ların elinden gittim aldım. Allah. İn. İnmeli. Allah. Heh. Hop hop. Of. Of of of. Atak. Ha. Bunu da kazandık yani, anlatabiliyor muyum? Kazandık yani. Ya işte ne yapacaksın? Torture makina ha torture. Wow, bakalım şuna basacağız muhtemelen. Dur, ooo adama fena şey. Dur bakayım. İlk şundan başlayalım. Allah dur. Left hand. Bakalım şuna bakalım. Ha kesin sol ya da sağ eli miydi neydi o kopacak. Olmadı. Dur, tekrar deneyelim. Aha. Demiştim ben. Left. Diğerinin kafayı koparmıyorum. Extreme. Aa! Kafasını koparsaydım daha az acı yaşardı be çocuğum. Yani. Şimdi şuradan gidelim. Cücücü.
Sonu Outlast gibi oldu ya. Finale geliyorsun, ölüyorsun. Oo. Bunu da biz seçiyoruz bakalım. Biz bu olmayak ya, bu olmayak. Tekrar change karakter, bu ikisi olalım. Baba ve oğlu. Uçuyor. Neden? Çünkü öyle. Aa! Lanet olsun dostum. Oh lanet. Allah. Allah bismillah. Uçuyorum. Uçuşma. Uçuşmayı buldum. Allah'ım ya. Uçmayı buldum diyecektim. Uçuşmayı buldum dedim. Var mı böyle? Uçmayı buldum. Vallahi mı? Hop hop. Aha. O çocuk gitti. Vallahi gitti. Allah. Allah'a. Yapacağım. Yapabilirim. Kendime çok inanıyorum. Evet. Du, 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 du. Yapacağım. Du, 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 du. Burada mini mutlu tekerlenmiş. Bakalım. Nasıl yapmışlar? Wow. Of! Çok fazla yükseğe gitti. Ateşi. Aa, çıkıyor lan. Acayip fazla yükseğe gitti. Aa. Tabii ya, ama güzel yapmışlar yani. Küçücük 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 yapmışlar. O. Sword. Oh. Oh. I am power. Power. Ata ata oraya attı tabii. O da güzel. Şimdi cücelerini öldürelim. Vay, bunu hiç düşünmüyordum ama tahmin etmiştim. Bir dakika. Ha. Kardeşimi öldürdün. Biliyorum. Va. Ay. Tekrar alıyoruz. Repeat on repeat. Start level. Hepiniz gebereceksiniz.
Hala yaşıyorum. Çünkü ben dünyanın en güçlüsüyüm. Kılıcı alamadım. Ve hala bir şansınız var. Tabii ki kaçmak için. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Yok. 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 Yeter dediler artık bu ses efektlerini kullanma. O yüzden kazandırdılar. Bak hepsini biliyorum. Hepsi Amerikan oyunları şimdi. Clear your son. Allah! Çocuğum! Evladım niye bomba atıyorsun sen bana? Şimdi patlayacak. Çocuğum yapma öyle şeyler bak. Yapma! Oraya git. Vallahi git. <laughs> Ya istemiyorum. Çocuğum sen patla ya. Vallahi istemem. Ya gitme. Yok. Yürü git. Kalça, kalça şov. Viga viga viga. Kalça şov. Allah. Evet. Messi. Ya oğlum. Oo. Olsun, en azından o kadar parçalanmadık. Ya git da. Of, hep niye bana geliyorsun? Git. Git. Hayır patlayacak. Bu son. Bu son. Hayır. Ha, çünkü. Of, lanet. Şunet oldu tekrardan. Allah taktik buldum sanki. Git. Vallahi git ya, patlama yeter. Çocuk patladı. Ben değil çocuk. Ben yaşıyorum. Allah. Çocuğumu neden öldürdün? Li, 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 li. Olsun dur biraz daha parçalamaya çalışayım. Hadi. Hadi kafamla. Hadi biraz sırt. Olamaz, düşüyorum. <gasps> Çok güçsüz kaldım. İlaçlarım. Evet, şimdik buradan. Gel, o yok. Basketbol. Ho. Bu ne lan? Nasıl basketbolu? Geceleri sonra da aydınlık oluyor ya. O günleri seviyorum. Evet. Allah dur. Topum. Evladım ya dur. Tekrar. Allah. Ya ben böyle tövbe. Throw ball level BM.
Ha. Arkadaşlar bu arada yaz saatinde CSGO, ondan sonra GTA San Andreas'ten Samp gelebilir. Tabi Samp hileli olacak. Tamam. Hop. Şo. Bu ne şimdi? Allah, tepede bomba var. Vallahi var. Bombaya atmamam lazım. Aha şişe. Ya. Ya sabır. Şişe geldi. Tekrar alıyorum. Fara farara botella ne ya? Direkt onu attım. We all the champ. Aa, bu ayağım sıkıştı. Ah! Küçük tövbe. Heh. Siz savaş orduları beni yenemeyeceksin. Ay, o çocuğa yazık. Günah değil mi? Bir tek ona geldi, bir dakika. Elim sıkışmasaydı yapardım. Hiç acımaları da yok ya. Vallahi hiç acımaları yok. Ya abi hiç acımaları olmaz mı? Ben anlamıyorum. Ya. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Hep bana geliyor. Aa, orada win yazıyormuş. Onu atmaya çalışıyoruz. Ben de dedim neye atmaya çalışıyoruz? Orada win de yok. Hayır. Ha. Şey atacağım. Ha, orada bir seçenek. Kazandım sanmış. Ayağım sıkıştı bu sefer. Olsun olsun. Ops. Ya çocuğum. Ha, sonda da bana girdi. Bu son denemem. Bundan sonra da Allah Allah git git vallahi ya. Ba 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 ba. Ken Epic Matrix level. Bu nasıl bir şeymiş?
Tekrar alıyoruz. Oh, ya bir dakika ya, bir hazırlanamadım. Aa, evladım. Aa, tabii. Aa, bir Matrixçilik oynayalım dedim. Evladım ben de gencim. Aa, niye cenabetim? Aa. Bu neymiş? Aa, bunu oynamıştık. Bu neymiş? Melon Game. Melon Game. What? Ne yapıyoruz bunda? Space bar. Bu. Ha. Bir yere gelir ki ne var? 3'e belki zor. Gıcık mısın acaba? Allah gir ya. Gıcık mısın? Ya gıcık mısın? Bir ikiye girdi. Tekrar alacağım. Aa, 3'e soktum, tamam. Almıyorum tekrar. Ha, onda kaçıyor ya rüzgar. Ne olacak işte. Yuh. Şu bire de geçerse. O şekil bir de bire zıplayacaktı. Bak ya. <clears throat> YouTube. Take Invisible. Oynamamıştım işte değil mi? Aa, evet oynamadım. Ha. Basit ki böyle yap. Sonra hani böyle. Bir dakika. Bir dakika durur musun? Bir dakika. Basit aslında. Heh, duvara geçelim. Şimdi Allah. Ya tam kış. Ha, üstten geçeceğiz. O zaman zor. Bu ne? Buz koymuşsunuz. Nasıl geçeceğiz evladım? İçinden de geçiyor. Nasıl oluyorsa. Daha yeni kıracağım da geçeceğim. Oldu evladım. Daha çok şey istiyorsun. Ya kırmıştım. Yaşıyor. Yaşıyor, yapabilirsin. Aynen.
Ya fuck yani. Şuradan geçelim. Şu vur. Vur Allah. Zaten of. Ya sabır ya. O fena bir kırık yaptım ama ölmekle sonuçlandı. Her şeyin bir bedeli var. <laughs> Yendik kardeşim yani. Ben yaparım. Hani ben varken yani şunu alalım bir de pervane. Bu ne ya? Daracık daracık yollara. Bu kalsın. Merhaba bayan. <sighs> Nasıl yapacağız? Uçma keyfisi falan. Dur. Bu ne saçma bir şey ya. Exit to menu. Fall Games. Bakalım. Buradan Pogocu.
Merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. İşte bugün ne yapıyoruz? Zıp yerden nasıl atlanır? Bunu öğreniyoruz. Aa, diken çıktıysa durumumuz vahim. Tabi saplanmayan dikense tabii ki de kolay. Evet, böyle öyle
Dur yapacağız şimdi. 1,
2, 3, 4. Pogocular hep bunu yapar.
Allah, tuttum. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Vallahi istemiyorum var ya. Öleceğiz çünkü. Allah. Arkadaşlar oyun olarak Cry of Fear belki çekerim. Hani şu korkun ama o da çok uzun bir seri be. Onu seri yapmam öyle. Arada arada çekerim. Ah, ölmedik bu sefer. Uuu biş. Get up my way biş. Get up my way. Bir ara videolarda Tug of Life nasıl yapılır daha de oraya değmedi diye öldük şimdi, evet. Tug of Life nasıl yapılır onu da öğrenip hemen onu yapacağım. Fakat fotoğrafta biliyorum tabi. Oh. Abo, ayağım kırılmıştır. Bu ne la? Uf.
Bir şeyde de oynayacağım. Şunu çok merak ettim. Bundan sonra da oba ne oldu? Bundan sonra da bitir son verdim. Yo ya. Ha. Bu ne şimdi böyle? You know how we were able to back. Aa, kaymış. Bir dakika. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen düzelttim. Ha. Ha, bunu oynamıştık. Son bir oyun. Gülüyorsun. Ha ya. Oynadık bunu. Exit beni. Bu. Bunu oynuyor. Bunu oynamamıştık. Justin Bieber. Geçtim. Noob'u geçeceğim. Geçeceğim. Very bad. Still bad. Hadi yaparsın. Kötü. Aa, tamam. Gittikçe zorlanıyor, olamaz. Ne oluyor? Good. Burayı yapabilecek miyim? Hadi. Aa, yapacağım. Cool'um ulan. Yaparım. Yaparım. Yaptıracağım. Hadi. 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 Hadi be. Evet. Sıkış oraya. Heh. Ya. Hadi be, yaptım. Wow'u yapamam herhalde. Cool'da zorlandım. Wow'da nasıl böyle geldi? Hadi be. Yes, great. Evet, yapıyoruz. Evet. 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 Ops. Buna da geldik. Awesome. Ona da geleceğiz. Ona da amazing, amazing, fantastic. Evet, zorluyoruz. Oh, süper bir pro boss. Bunlar daha kolay. MLG, Haçker, ben, Mark Kipler, Tanrı, you win. Oh. Evet, her neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda, oyun videom veya speed art'ımda görüşmek üzere ve abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok Minnettar kalırım, mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hakkında görüşlerinizi söylerseniz sevinirim ve ne tür hatam var bunlardan belirtirseniz de mutlu sevineceğim. Yani söylerseniz söyleyin hatta. <clears throat> Arkadaşlarınızla bahsederseniz sevinirim. Ve bir sonraki videomda bye bye. Bye. Gidiyor.